Özel Medicabil Hastanesi'nden herkese mutlu günler değerli izleyenler. Birlikte Sağlıkla programıyla bir kez daha karşınızdayız. Bugün kalp yetmezliğini konuşuyoruz. Kalp yetmezliği nedir? Belirtileri nelerdir? Kardiyoloji uzmanı Doktor Hakan Bahadır'la birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Ee, teşekkür ederiz.
Size de sağ olun.
Nasılsınız hocam?
İyiyim valla, işte olduğu, olduğu kadar çalışıyoruz. Sıcaklarda biraz uyum sağlamaya çalışıyoruz.
Evet. Evet.
Ee, güzel gidiyor şimdilik. Sağ olun, sağ olun.
Süper, süper. Ee, hocam bugün çok önemli bir konuya değineceğiz. Kalp yetmezliği diyeceğiz. Ee, halk arasında çok yaygın bir e, kalp hastalığı, kalp sıkıntısı, kalp problemi. Dolayısıyla e, önce bu rahatsızlığı tanımlayarak başlamakta fayda var. Kalp yetmezliği nedir ve neden oluşur? Bununla başlayalım.
Tabii.
Buyurun.
Tabii şimdi kalp yetmezliği e, toplumun genel sağlık, e, önemli sağlık problemlerinden birisi. Hem hastalık yapması hem de ölümcüllüğü nedeniyle e, çok rastladığımız, e, çok fazla e, çeşitleri olan, aslında varyasyonları olan kronik bir rahatsızlıktır.
Hı hı.
E, kabaca yani kalp kasının, miyokard dediğimiz bizim kalp kasının e, kalbin pompalama gücünü yerine getiremediği, yetmediği durumlara biz e, kalp yetmezliği diyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla e, kalp ve damarları biz bir kapalı devre sistem, tulumba sistemi gibi düşünürsek, e, bu damar sisteminde ki, e, temiz kanın e, hücrelere taşınmasında, kirli kanın akciğerlere taşınmasında, e, vücudumuzda çok yaygın olan damar ağının belli bir basınçta kan dolaşımını yapması gerekir.
Hı hı.
İşte bu dolaşımı sağlayan en önemli merkez motor kalp biliyorsunuz. Eğer bu pompada bir yetersizlik olursa dolaşım bozukluğu, dolaşımın yeterince efektif olarak kullanılamaması durumu ortaya çıkar. Buna biz kalp yetmezliği diyoruz.
Evet.
Böyle bir durum.
Evet. Peki hocam, diğer kalp rahatsızlıklarıyla belirtisi aynı mıdır? Belirtilerini sıralayalım mı?
Kısmen, kısmen tabii kısmen. Yani bazı belirtiler birbirine karışabilir ama kalp yetmezliğine uğramış veya kalp yetmezliği başlamış kişilerde önemli sorunlar bir defa nefes darlığıdır.
Hı hı.
Yani kişi daha önce gittiği mesafeyi veya çıktığı merdiveni çok zor, yani zorlanarak çıkmaya başlar.
Evet.
Yani ben şuradan rahat çıkardım ama şimdi bir katı zor çıkıyorum. Hatta bazı hastalar mutfağa, tuvalete zor gidiyorum, nefesim çok daralıyor, yürüyemiyorum derler.
Hı hı.
Ee, en önemli belirtilerinden biri budur. Onun dışında vücutta şişmeler oluşmaya başlar.
Ödem.
Özellikle ödem dediğimiz, yani vücudun alt kısımlarında daha çok yer çekimine bağlı olarak e, ayaklarımızda ve bacaklarımızda başlayıp ileri kalp yetmezliği evrelerinde vücudun diğer kısımlarına da yayılan bir ödem dediğimiz şişme e, durumları var. E, onun dışında çarpıntı, mesela taşikardi, hasta e, şeydir, istirahat halinde bile nabzı yüksek seyreder. Bir efor sarf etmeden, yürümeden bile yüksektir. Bu da belirtilerinden biri olabilir. E, dudaklarında morarmalar olabilir. Yüzünde, işte kulak memelerinde şeyde bir morarma e, olur, e, dikkati çeker. Hasta gece uyurken düz yatamaz. Mesela yüksek yastık ister ya da dikine uyumak ister. Bunların hepsi kalp yetmezliğinin belirtilerinden.
Hı hı. Ee, peki hocam şimdi nedenlerine de değinelim dilerseniz. Öncelikle akla ilk gelen e, kilo diye düşünüyorum. Doğru mu yanlış mı sizden dinleyelim lütfen. <clears throat> Çünkü araştırdığım kadarıyla obezite e, kalp yetmezliğini tetikleyen faktörlerden bir tanesi. E, koroner arter hastalığı, kalp krizi, e, kalp kapakçıklarına ilişkin hastalıklar, doğumsal kalp hastalıkları, ritim bozukluğu yani aritmi, daha önce programımızda konuştuğumuz bir konu, hipertansiyon, e, kalp kası iltihabı, diyabet hastalığı, tiroid hastalığı, e, alkol, uyuşturucu kullanımı, sürekli kullanılan bazı ilaçlar kalp yetmezliğine neden olabilir diye bir e, madde gördüm.
Hmm. Tabii.
Doğru mudur hocam bunlar?
Tabii doğru. Bunların çoğunun az veya çok kalp yetmezliğini başlatan ve sürdüren nedenler arasında gösterebiliriz.
Hı hı.
Dünyadaki en önemli sağlık sorunlarından biri de, ölüm sebeplerinden biri de biliyorsunuz daha önceki programlarda konuştuğumuz kalbi besleyen damarların tıkanması ve kalp krizleridir.
Evet, evet, evet.
Dolayısıyla bu gruptan girdiğimiz zaman aslında kalp yetmezliğinin en önemli sebeplerinden biri de bu durumdur. Neden? Kalbi bir makine olarak düşünürseniz bu makineye işte benzin getiren, mazot getiren e, hortumları da kalp damarları olarak değerlendirirseniz, eğer bu makineye bu benzini getiren hortumlarda bir tıkanma olursa benzin motora gelmez ve Tekler, motor durur yani ya da az, güçsüz çalışır.
Hı hı. Evet.
Siz gaza basarsınız gitmez.
Hı hı.
Dolayısıyla kalp kasını besleyen, kalbi besleyen damarları da böyle değerlendirelim. Bu damarlar da kalbimize, yani o kalbin kasılması için o kasın gerek duyduğu oksijeni getirmek zorundadırlar o damarlar. Temiz kanı getirmek zorundadırlar. Eğer o damarlarda bir tıkanma, daralma varsa oksijen miyokarda gelmez. Yani kalp kasına gelmez ve kalp kası oksijensiz kalmaya başlar ve zamanla kendini modifiye etmeye başlar.
Hı hı.
Kalp büyümeye başlar ve kas yetersizliği oluşur. Ayrıca bir de işin daha dramatik yönü, kalp krizi geçirdiğimiz zaman e, miyokard enfarktüslerinde genellikle damar tamamen tıkanır. Tıkandığı için o damarın beslediği alan kansız kalır, ölür.
Hı hı.
Ha, yeterli müdahale, erken müdahale olmadığı zaman kaybederiz.
Evet.
Ama erken müdahale, bir takım işte anjiyo yöntemleriyle, işte balon stent gibi damarı açtığımız zaman, eğer yeterli zamanda biz müdahale edip bu kan akımını tekrar kasa ulaştırırsak kalp kası daha az hasarla kurtulur. Ama gecikirsek veya hiçbir müdahale olmazsa o alan ölür. Dolayısıyla kalbin bazı duvarlarında ölü hücreler gelişir ve kalp kası eski kuvvetinde, eski şeyinde kasılamaz. Yani önemli kalp yetmezliği sebeplerinden biri de bu kalp damarlarının tıkanmaları, kalp krizleri. Diğer şeyleri de yani bunu edinsel olarak düşünürsek, ileri yaşlardaki hastalıklar grubundan konuşursak, işte bazı kapak hastalıkları, kalbin içerisinde odaların birbiriyle irtibatında önemli sistemler, kapak dediğimiz, kapakçık dediğimiz sistemler var. Bu kapakçıklarda bir yetersizlik olduğu zaman kalp kapağı kapanamayacağı için giden kanın bir kısmı geldiği odaya doğru geri kaçar. Kaçtığı zaman da büyütmeye başlar. Çünkü aşağıdan gelen yeni kan var.
Evet.
Dolayısıyla oda büyümeye başlar.
Hacmi genişliyor.
Veya kapakta darlık vardır, kireçlenme vardır. E, kan akımı yeterince o kapaktan geçemez ve kalbi büyütmeye başlar. Hep bunlar e, kalbi ait hastalıklar. Yani kapak olsun, damar hastalığı olsun. Bunun dışında bir de daha gençlerde gördüğümüz kalp kasının direkt hastalıkları var. Mesela diyoruz ki günümüzde popüler işte virütik hastalıklar, bu viral pnömoniler, efendime söyleyeyim bazı tipleri, hatta bir dönem bu işte içinde yaşadığımız pandemi döneminde Covid'in de neden olabileceği kalp kası iltihaplanmaları veya kalp kası hastalıkları, yani direkt kalp kasının hücrelerini şey yapan, zarara uğratıp kalp kasını bozan, kalbi genişleten direkt şeyler de, yani mikrobik etkenler de var.
Hı hı.
Ee, ama onun dışında tabii ki işte kişinin e, obezitesi, beslenme alışkanlıklarına dikkat etmemesi, çok fazla alkol içmesi, sigara içmesi, efendime söyleyeyim uyuşturucu özellikle tabii demin bahsettiğiniz, onlar da direkt kalp kasında e, harabiyet yapan nedenler.
Evet. Evet.
E, sonuçta karşılaştığımız tablo nedir? E, büyümüş bir, e, genişlemiş bir kalp ve incelmiş bir kalp kası ve yetersiz çalışma. Yani normalde kalp kası böyle güzel kasılırken kalp yetmezliği olan kişilerde derecesine bağlı olarak ve hastalığa bağlı olarak kasılma azalır. Az az kasılmaya başlar. İşte o belirtileri açığa çıkartır.
Evet. Hocam şimdi e, bu az önce saydığım maddelerin bazıları değiştirilebilir faktörler, bazıları değiştirilemeyen faktörler. Fakat e, değiştirilebilir faktörler arasında özellikle beslenmeyle ilişki kuracak olursak kalp yetmezliğiyle ilgili e, rivayet midir yoksa şehir efsanesi midir yani, ya da siz bize doğrusunu açıklarsanız çok memnuniyet duyarım. Kolesterolle de bağdaştırılır. E, o kötü kolesterol, sizin hayırsız kolesterol diye ifade ettiğiniz kolesterol yine kalp yetmezliğine neden olur mu sorusu da akıllarda soru işareti.
Hmm. Evet, dolaylı olarak olur tabii. Çünkü başta söylediğim gibi kalbi besleyen damarların daralması ve tıkanmasının aslında önemli, önemli sebeplerinden biri de lanet kolesterol dediğim L, L, L D L dediğimiz, halk arasında kötü kolesterol dediğimiz, ben ona akılda kalsın lanet diyorum.
<laughs> Doğru. Doğru. Evet. Evet, evet, evet. Hı hı.
Yani onun çok fazla kanda olması tabii ki damarlarda plaklaşmaya ve birikime yol açar. Çünkü bu partiküller çok böyle damarın o plaklı hasarlı yerini çok sevip damar altına geçmeye ve damarı daraltmaya meyillidir, eğilimlidir.
Hı hı, hı hı.
Dolayısıyla damarı tıkayıp kalp krizine yol açıp kalp yetmezliğine yol açarlar. Beslenme çok önemli hakikaten. Yani ağır yemek, yağlı yemek, hayvansal yağlarla beslenmek, yağlı bir diyet uygulamak çok zararlı.
Hı hı.
Zaten kilo alırsınız.
Evet.
Yani sonuçta karbonhidrat da buna katıldığı zaman. Kilo almayı ben hastalarıma şöyle tavsiye, tavsiye, anlatıyorum. Yani bir araba düşün diyorum. Sen bir arabasın, kamyonet veya normal arabasın. Eğer senin yükün çok fazlaysa motorun belli. Yani çekmesi.
Hı hı.
Yükün fazlaysa araban zorlanır, motor yokuşta yani gidemezsin. Ama yükünü boşaltırsan motor rahatlar, daha rahat gezersin kamyonunla veya arabanla diyorum. O yüzden yüklerinizi atın diyorum.
Evet.
Yani yükleri atmanın yolu da beslenmeden geçiyor.
Kesinlikle.
Akdeniz diyeti yani çok önemli, bizim ülkemizin yemeklerinden, çeşitlerinden, zenginliğinden biridir.
Hı hı.
Çok öneriyoruz tabii. Biz kardiyologlar bu Akdeniz tipi beslenmeyi severiz. Yani kastımız bol sebze, meyve ve zeytinyağlı yemeklerden bahsediyoruz. Yani tabii ki beslenme bu konuda önemli.
Evet, etken faktörlerden bir tanesi.
Evet.
Peki hocam, kalp yetmezliği çeşitleri arasında akut ve kronik kalp yetmezliği diye ikiye ayırabilir miyiz?
Tabii.
Ee, ve bunları biraz detaylandıralım dilerseniz.
Hı hı.
Akut kalp yetmezliği ne demek?
Yani yeni başlayan kalp yetmezliği genelde yeni akut olaylarla olan bir durumdur. İşte benim bahsettiğim gibi ani bir kalp krizi geçirilmesi, bir anda pompa yetmezliğine sebep olur. Damar tıkanmıştır. Oraya kan gitmez mesela. En önemli sebebi budur akut kalp yetmezliğinin. Ani başlayan bir nefes darlığı, öksürük, terleme, çarpıntı ile hastalar zaten şeye gelirler, hastaneye gelirler veya kalbin içindeki yapılarda ani gelişen bir takım yırtılmalar veya işte kopmalar, kapakçıklarla ilgili sorunlar ki bunlar da genelde damarlarla ilgilidir.
Hastaneye.
Ani kalp yetmezliği tablosuyla hastaneye gelmemize sebep olur. Akut kalp yetmezliği tabii tehlikeli bir durumdur.
Hı hı.
Yani ya şiddetli, yani kuvvetli, agregan bir tedavi gerektirir veya işte belki acil operasyon gerekebilir. Ama bizim genelde polikliniklerde veya genel popülasyonda takip ettiğimiz hastaların çoğu kronik kalp yetmezliği olan kişilerdir.
Hı hı.
Yani uzun döneme yayılmış.
Evet. Peki e, hasta size geldi. Kalp yetmezliğinden şüpheleniyorsunuz söylediği. Önce öyküsünü dinliyorsunuz zaten hastanın. Şu şu şikayetlerim var diyor size hasta.
Evet.
Sonrasında teşhis koyma aşamasında hangi tetkikler e, gerçekleşiyor?
Evet, yani zaten belirtilerinden bahsettim. Bu şikayetlerle gelen hastalar olduğunda hemen bizim aslında en önemli e, muayenede elimiz, kulağımız, gözümüz, her şeyimiz e, kardiyak kalp ultrasonudur.
Hı hı. Hı hı.
Buna biz eko diyoruz, transtorasik eko, ekokardiyografi diyoruz. Bazen E K G ile bu karıştırılır.
Evet, çok.
E K G kalp şerididir. E, eko kalp ultrasonudur.
Hı hı.
Ultrasonda biz iki boyutlu ve Doppler anlamında, yani bazı sesleri ve bazı akımları görerek, izleyerek hem renkli olarak hem de görüntüsel, yani normal akımlarını izleyerek e, bu teşhisi koyabiliyoruz. Yani eko bizim için bu konuda altın standart.
Hı hı.
Yani daha hastayı masaya yatır yatırmaz bu hastada bir kalp yetmezliği var mı? Kalp genişlemiş mi? Kapakların durumu nasıl? E, kapak hastalığı var mı? E, onları e, kalp kası hasarlı mı? E, o anda görebiliyoruz. Tabii yardımcı yöntemler var. İşte elektrokardiyografi, kalp şeridi, efendime söyleyeyim bazen e, B T çekimleri, yani tomografiler, M R'lar veya işte laboratuvar yöntemleri var. Ama bizim bu konudaki en önemli şeyimiz hikaye Muayene bulguları ve ekodur teşhiste.
Evet. Evet. Peki e, teşhisi koyduk. Kalp yetmezliği kesinleşti. Tedavi aşamasında neler gerçekleşiyor hocam?
Evet. Bir defa bu etkeni bulmak lazım.
Evet.
İşte damar tıkanıklığı varsa onun tedavisi, damarın açılması, e, anjiyo veya işte stent yöntemleri veya bypass gerekebilir. Veya olan olmuştur. Bazı kalp artık bazı yerleri ölmüştür, iyi çalışmıyordur. Medikal tedavi dediğimiz ilaç tedavisi. Bu konuda tabii hastalığın ciddiyeti ve yaygınlığı sebebiyle tarihsel anlamda günümüze kadar gelen çok çeşitli tedaviler var. Yani ilaç tedavileri var ve bu konuda devinim gittikçe de daha da artıyor. Yani ilaçlar da değişebiliyor, yeni gelişmeler olabiliyor. Bir defa ilaç seçeneğimiz çok fazla ama hastanın da yapması gereken şey var. Yani bizim tabii doktor, hekim olarak bazı önerilerimiz var ilaç anlamında ama hasta da ne yapacak bu durumda?
Evet.
Hasta bir defa beslenmesini demin bahsettiğim gibi azaltacak. Yani obezite çok önemli.
Çok.
Yükünü, mesela motorun gücü azalmış, arabanın yükünü boşaltacaksın.
Hı hı.
Araba çeksin.
Evet.
Ha işte yani yemeğini ona göre yiyeceksin. Tuz, mesela ödemden bahsediyoruz ayaklarda, vücutta.
Tuz en büyük düşman.
E, tuz e, alımını da arttırırsanız ödemi de arttırırsınız.
Evet.
Kalp yetmezliği tuzu sevmez.
Hı hı.
Dolayısıyla tuzu azaltmak lazım. E, diyet yapması lazım hastanın. Artı e, kötü alışkanlıklarından kurtulması lazım. Alkol, sigara ve tabii ki öbürkünü saymayayım artık.
Evet.
Kendine bakacak, dikkat edecek, fit olmaya çalışacak ve egzersiz yapacak. Yavaş yavaş, zorlamadan.
Çok önemli.
Kalp yetmezliği zorlu egzersize gelmez.
Hı hı.
Yavaş yavaş, basamak basamak, kademe kademe.
Evet.
Kendi ödevleri var hastanın. Yani ben onları hep hastalara söylüyorum. Bakın bana geldiniz, ben size bir şey söylüyorum ama ödeviniz var sizin. Sizin ödevleriniz var yani. Bunlar olmadan olmaz.
Hı hı.
Dolayısıyla biz hastaya bunu söyleriz. Arkasından çeşitli tedavi seçeneklerimiz var. İlaç çeşitliliğimiz var. E, laboratuvarına göre, kan tablosuna göre, cins, şey, yaşına göre e, durum, hastalığın nedenine göre ilaçlar var. Bunları kullanırız. Tabii bazı hastalarda bu ilerlemiş olur. Yani tedaviyle, ilaç tedavisine yanıt alamadığımız vakalar vardır.
Hı hı.
Bunları hospitalize ederiz. Bazen serum tedavisiyle rahatlatmaya çalışırız. Hastaneye alırız yani. Bunun dışında bazı ameliyat yöntemleri vardır. İşte damarın açılmasından bahsettim ama bazen damara yapacağınız bir şey yoksa kalbe takviye yapmanız gerekir. Pil takılır.
Hı hı.
Mesela kalbe takviye eden e, kalıcı piller vardır. Pacemaker dediğimiz. E, belli durumlarda, belli aşamaya gelmiş hastalık gruplarında tedaviye yanıtsız olanlarda pil takılır. E, öyle bir destek yapılabilir. Veya daha çok gençlerde gördüğümüz küçük yaşlardan başlayan miyokard yetmezlikleri, kalp yetmezliklerinde de Transplantasyon tabii ki son seçeneğimiz. Yani kalp nakli gereken vakalar da var.
Evet. Evet.
Ülkemizde yapılıyor çeşitli merkezlerde. Tabii donör olduğu sürece çok rahatız. Bunu aşmak için donör mekanizmasının çok çalışması lazım.
Hı hı.
E, hayat kurtarıcı. Bu e, konuyla ilgili çok dramatik şeyler var.
Evet. Evet, maalesef.
Yani yatağa bağımlı bir kişinin, e, vefat eden bir kişinin kalbiyle çok rahat hayatını sürdürdüğünü biliyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla bu son çaredir.
Evet.
Ama özetle kişisel gelişim, e, ilaç tedavisi, gerekirse ameliyat veya pil tedavisi, en son çare de transplantasyon özel durumlar için.
Evet. Hocam tedavisinden bahsederken organ bağışına da değindiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hakikaten oldukça önemli bir konu bu. Ee, biz de Bursa için il, ili arasında sonuçta çok güzel e, işler başaran organ bağışı ile ilgili güzel durumda, güzel konumda bir hastaneyiz bu anlamda. Sadece kalp için değil elbette. E, genel organ bağışından bahsediyorum. Dolayısıyla e, dediğiniz gibi kişinin kendi hayat standardını e, pozitife çevirmek adına yapması gereken bazı işler var. Bununla öncelikli olarak beslenmek, egzersiz ve ilaç tedavisi dedik. Değil mi? Kendisini zorlamadan ama hayatına da güzel bir şekilde devam etmek istiyorsa, eğer nefes darlığı, öksürük ve buna benzer şikayetleri yaşamak istemiyorsa kişi bu bahsettiğiniz altın standartları uygulayacak diyelim. Benim sormayı unuttuğum, sizin eklemek istediğiniz bir madde var mıdır hocam?
O güzel genel anlamda böyle bir kısıtlı zamanda bunu konuştuk.
Evet.
Yani şunu söylemek istiyorum. Ee, kişi de, kişi en iyi aslında doktoru, hep onu söylüyorum, kendisidir.
Kendisi.
Kendini dinler, kendi teşhis eder bazı şeyleri.
Hı hı.
Ee, sebepsiz yere bir e, nefes darlığı çekiyorsa, istirahatte kalp hızı çok yüksekse, efendim böyle yatarken zorlanıyorsa, e, yürüyemiyorsa mesela eskiye göre mutlaka e, bir hekime başvurması gerekir.
Peki son olarak hocam tansiyon da bunun ayırt edici olabilir mi?
Aa, tabii çok güzel söylediniz. Tansiyon da tabii uzun zaman e, kontrolsüz kalırsa, tansiyon çok yüksek seyrederse, e, dolayısıyla kalbin önünde bir direnç oluşturur o.
Hı hı.
E, yüksek tansiyon. E, kalp onu yenmek için çalışmaya başlar. Önce kalp kası kalınlaşmaya başlar. Hatta bazı hastalara diyoruz muayenede, tansiyon nedeniyle kalp kasınızda biraz büyüme olmuş.
Hı hı.
Yani kalınlaşma olmuş diyoruz. Hastalar da onu söyler, benim duvarım kalınlaşmış doktor bey der. Ha bu ilerleyen dönemde böyle seyrederse, kontrolsüz giderse o zaman o artık kalp şey yapamaz, kendini hazırlayamaz, kalınlaşamaz ve genişlemeye başlar.
Hı hı. Evet.
Salar, bırakır yani. Onun için Çok güzel söyledin, unutmuştuk. Yani tans-, kontrolsüz tansiyonu olan kişilerin de gelmesi lazım bir an önce. Çünkü o raddeye varmadan engellemek lazım.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyoruz sizlere verdiğiniz değerli bilgi, değerli bilgiler için.
Rica ediyorum Bihter Hanım.
Sizleri tekrar programda ağırlamaktan mutluluk duyarım.
Şeref duyarız efendim. Sağ olunuz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olunuz.
Birlikte Sağlıkla programından bugünlük bu kadar. Yarın tekrar başka bir konu ve konukla görüşmek üzere. Hoşça kalın.